İbn Sina'nın binlerce yıl önce kaleme aldığı Tıp Kanunu adlı kitabında bahsettiği mucize besinler ve tavsiyeler birçok hastalığa karşı insanları korumaya devam ediyor. Doğadaki Sağlık ekibi İbn Sina'nın 1000 yıl önce tavsiye ettiği besinleri ve kullanım yöntemlerini sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kuşyar adlı bir hekimin yanında tıp eğitimi alan İbn Sina, olağanüstü hafızası ve zekası sayesinde 14 yaşına geldiğinde öğretmenlerini geçmeye başlamıştı. Birçok bilim dalında büyük bilgi birikimine sahip olan İbn Sina, 16 yaşında kendini bütünüyle tıp bilimine adadı. İbn Sina, 19 yaşındayken hiçbir hekimin tedavi edemediği Sasani kralı Nuh bin Mansur'un hastalığını iyileştirmeyi başarınca Buhara'daki olağanüstü zengin kitaplıktan dilediği gibi yararlanmasına izin verildi. Bu kütüphanedeki tıp üzerine bütün kitapları okuyan İbn Sina, 21 yaşına geldiğinde dönemin en büyük hekimlerinden biri oldu. Şimdi gelin İbn Sina'nın 1000 yıl önce kaleme aldığı Tıp Kanunu adlı kitabında bahsettiği bazı şifalı besinlerin hangileri olduğuna birlikte bakalım. 1. Kuşkonmaz. Protein bakımından zengin olan kuşkonmaz, İbn Sina'nın tavsiye ettiği besinlerden biridir. Kalori ve karbonhidrat bakımından düşük alkalin bir besin olan kuşkonmaz, aynı zamanda potasyum, folat, A, C, K ve B vitamini açısından mükemmel bir kaynaktır. Lifli bir besin olan kuşkonmaz, niasin, fosfor ve sodyum açısından da çok zengindir. 2. Susam. İçerisinde bol miktarda E vitamini bulunan susam, İbn Sina'nın kalbe iyi geldiğini söylediği besinlerden biridir. Yüksek oranda içeren susam yağı ise beyin ve sinir hücrelerini destekler.
Lesitin.
Ayrıca iyi bir kalsiyum kaynağı olan susam, tırnak sağlığı için de oldukça faydalıdır. 3. Beyaz leblebi. İbn Sina'ya göre beyaz leblebi, midedeki asit oranını dengeleyerek yanma ve ekşime gibi sağlık problemlerine iyi gelir. Özellikle reflü, gastrit ve ülser gibi mide hastalıklarının yaşanma riskini azaltır ve bedeni ısıtır. 3. Süt. İbn Sina, yorgun ve gergin insanların düzenli olarak süt içmesini tavsiye etmektedir. Bu nedenle kendinizi sürekli yorgun ve gergin hissediyorsanız, vücudunuzun kuvvetini korumak için süt içmeye özen gösteriniz. 5. Kuzu kulağı. İbn Sina'nın tavsiye ettiği şifalı bitkilerden biri de kuzu kulağıdır. İçerdiği C vitamini sayesinde güçlü antioksidan özellikler gösteren ve vücudu birçok zararlı maddeye karşı koruyan kuzu kulağı, pişirilip suyu süzüldükten sonra içildiğinde beyni çalıştırır ve mideye de oldukça faydalıdır. 6. Yumurta. İbn Sina, iyi ve dengeli beslenmek için yumurtadan faydalanmak gerektiğini söylemektedir. Bağışıklık sistemini güçlendiren yumurta, yüksek miktarda protein içerdiğinden kas ve kemik gelişiminde de çok faydalıdır. Yumurta aynı zamanda göz sağlığı için de çok yararlıdır ve göz bozukluklarına fayda verir.
7. Hurma. İbn Sina'nın tavsiye ettiği besinlerden biri de hepimizin özellikle Ramazan aylarında severek tükettiğimiz hurmadır. Mideyi rahatlatan ve kan üretimine yardımcı olan hurma, antioksidanlar açısından çok zengindir. Kolesterolü dengeleyen hurma, kemik sağlığını ve beyin sağlığını destekler. Hurma cildi de iyileştirir. 8. Tavuk suyu. İbn Sina, omurgalarında ağrı hisseden kişilerin tavuk suyu içmesini tavsiye etmektedir. Yalnız İbn Sina'nın bahsettiği tavuk suyu, günümüzde marketlerde tavuk diye satılan piliçlerden elde edilemez. Bunun için güvendiğiniz bir yerden organik tavuk almanız gerekiyor. İyi bir antioksidan kaynağı olan tavuk suyu, bağışıklık sistemini güçlendirir, enerji verir ve bağırsaklara da çok faydalıdır. 9. Nane. Nane, mide rahatsızlıkları için İbn Sina'nın tavsiye ettiği şifalı bitkilerden biridir. Nanenin sağlığa faydaları arasında sindirimi rahatlatmak, kilo vermeye yardımcı olmak, mide bulantısını önlemek, yorgunluk ve baş ağrısına iyi gelmek sayılabilir. Nane ayrıca astım, hafıza kaybı ve cilt problemlerinin tedavisinde de etkilidir. 10. Zeytinyağı ve incir. Hekimlerin piri olarak bilinen İbn Sina, birçok hastalığa karşı kalkan görevi görmesi için incir ve zeytinyağı karışımını tavsiye etmektedir. Bu karışım özellikle astım gibi solunum yolu hastalıklarına çok iyi gelmektedir. İbn Sina'nın önerdiği zeytinyağı ve incir karışımı kansere karşı da iyi bir koruyucudur. Peki incir ve zeytinyağı karışımı nasıl hazırlanır? Gelin buna birlikte bakalım. Bu karışım için 250 gram kuru incir ve 1 litre sızma zeytinyağı gerekiyor. Öncelikle incirleri yıkayıp süzün ve kuşbaşı olacak şekilde doğrayın. Ardından doğradığınız incirleri zeytinyağlı kavanozun içine koyun ve ağzını iyice kapatın. Bu kavanozu 5 gün boyunca karanlık bir yerde muhafaza etmelisiniz. Sonrasında sabahları aç karnına bu incirlerden 2-3 parça yiyebilirsiniz. İncirler bittiğinde zeytinyağına yeni incirleri ekleyip aynı şekilde hazırlayarak devam edebilirsiniz. İbn Sina'nın 1000 yıl önce tavsiye ettiği, günümüzde de geçerliliğini koruyan bazı sağlık tavsiyelerini bu şekilde anlattıktan sonra son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.